Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İmtihanul eskiya. Zeki olmayan gelmesin diyor. Seni imtihan ederim. Gabileri imtihan etmem diyor İmam Birgivi rahmetullahi aleyh. Allah bizi zeki fatinlerden eylesin. Vudi'a dedi, ma'nel vad'i ve nev'ahu kaç çeşittir diyor. İki çeşit diyor. Vudi'a kelimede o geçti ya. El vad'ul mutlak. Vad'a vad'a bir şey konmak. Buna İngilizcesi pet. Ta'yinu şeyin bir şey. Bak bir şey bir şeye karşı tayin edersin. Şu Zeyd karşıdaki adam. Bu lafz karşıdaki mana. Meta udrikel evvelu. Evvelu hangisidir? Lafz. Lafzı idrak eder. Ve sümi'e de var burada. İşitildi ha biliyor. Zeyd dediği anda Zeyd cüssesi anlaşılır. Fuhime sani lil alimi bihi. Onu lil alimi bihi dediği anda güzel bir yaklaşım. Fuhime sani tek değil. Alim olması, işitmesi, bilmesi. Zeyd dediği anda kim anlaşılır? Herkes anlaşılmaz. Zeyd anlaşılır. Mana o. Bu vad'i mutlakın tarifidir. Onun için bizim medreselerde Risale-i vad' var. Vad'i nev'i, vad'i şahsi. Teftezan'ın hocası El-İci. İyi bir alimdir. Vel vad'ul lafzi nev'ani. Bu vad'i mutlak değil ha. Vad'i lafzi ikiye bölünür. Osmanlı uleması burada kitaplar çok yazmış. Hatırıma gelenler alaka var. En çok Risaletül Vad'a bizde meşhur ile değil. Vad' şahsi, vad' nev'i var. Ben girmeden vad' şahsi dört. Vad' nev'i de dört. Bunun müşecceresini yapın, güzel olur. Vad' şahsi açar mısınız? Vad' has, mevdu'u lehu has. Bu bir. Zeyd'i sana koysak mesela senin isminse vad' has, mevdu lehu has. Vad' şahsiyi birinci kısım.
Vada am mevdu'u lehu am. Vada has, vada am mevdu'u lehu has. Dört tane burada var. Bizim kitaplarda harfi sayarlar, mevsulu sayarlar, ismi işareti sayarlar. Bir de vada has mevdu lehu am, bu da dördüncüsü, bu yoktur. Dördüncüsü muhaldır ha. İnşallah ona geleceksiniz. Şimdi bilgiyi anlaman için ilmül vad'i bileceksin, istiareyi bileceksin, belagati bileceksin, yol kitapları bileceksin, kafiye şafiyeyi bileceksin, haşiyeleri bileceksin, şerhleri bileceksin, yol kitapları bileceksin, sonra imtihana geleceksin. Bu kitapların sonu. Vad-i şahsi ne? Dörde böldürdüm, dördüncüsü batıldır dedi. Yok yok, dünyada la yücet. Huve ta'yinu lafzın muayyen bi nefsi li ma'na ca'luhu bi izai. Bak, bir lafzı muayyen Zeyd. Muayyen bir nefsihidir. Başkalarına muhtaç değil. Li ma'naya koy senin bedenin. Yani ca'lu bi izai demek ha. Bunu buna karşılık koyacaksın. Buna vad'i şahsi, vada has, mevdu'u lehu has, onu kastet. Tabi buna dört tane girenler var. Ben birinci kısmı söyledim. Bir de değerli kardeşlerim nev'i var. Bu terkiplerde olur ha. O vad'i şahsi değil. Vad'i nev'i. Buna da dörde bölerler aynı vad'i şahsi gibi. İnşallah çıkacaksınız. Size tavsiyem şahsi ve nev'i. Başta vad'i mutlak koyun. Bir. Özellikle bu Enes'in görevi olsun. Vad'i şahsi dört misalıyla beraber. Vad'i nev'i dört misallarıyla beraber. Kullu şeyin rehin bir misalihi. Müşeccere talebe dağıtın. Güzel bir görevdir. Nev'i nedir? Huve ta'yinu heyetin ifradiyye ev terkibiyye li ma'na. Bir heyet düşünün. Yadribu heyeti. İfradi yadribu gibi. Terkibi ise Zeydun kaimun. Gulamu Zeydin.
Bir manaya bunu koyarsanız heyeti ifradiye müştaklerde, ismu teshirde, ismu mensupte, tesnide, mecmuda buna heyeti ifradiye diyorlar. Terkibiye ne? Kelamiye, murakkebat-ı kelamiye, Zeydun kaimun. Murakkebat-ı idafiye, gulam-ı Zeyd'in. Tane tane bunu da dörde böl. Dördüncüsünün misalı yok. Hem şahside hem nev'ide. Misallarıyla beraber ben üzerinde geçerken inşallah müşeccereyi sizden beklerim. Şimdi vada var da bir de istimal var. Bir gibi bundan da konuşuyor. Bir şeyi bir şeyde istimal ediyor. Vada yok. Ben onu oradan kullanırım diyor. Vel istimal nedir? Zikrul lafzıl mevdu. Lafz-ı mevdu dediği anda mühmel değil ha. Bir lafz-ı mühmel değil, lafz-ı mevdu. Zeyd gibi. Onu zikrediyor. Liyufheme ma'nahu. Zeyd dediği anda manası ne? Senin bedenin. Ev münasibuhu. Ma'nahu mevdu'u lehudur. Münasibu mana mecazi ya da kinayidir. Aşağıda bizim Laz amca söyler. Allah yerhamu. Fehve istimal var ya, fer'ul vad'i. Bak beni dinleyin. Vad' önce konulur, mevdu mevdu lehu. Sonra bu burada istimal edilir. İstimal vad'ın fer'idir. Şimdi tarif cinsu fasıldan türenir. Cinslerle efradları idhal eder, fasıllerle ağyarları ihraç eder. Harece bihazel kaydi vad' var ya, kayd hangi kayıttır? Vudi'a. El mühmelat, kıcec bicec çıktı. Deyiz deyiz. Kıcec bicec. Lafzı var, mana yok. Bir de vel muharrafat anil vad'i galaten. Bakın. Muharrafat aşağıda da Abdülgafur'dan alıyor. Meş'um, yomsuz. Birisi bunu yanlış kullanırsa ne diyor? Meyşum. Bir de çok kullanırlar, öyle değil. Tahrif edilmiş kavramlar, muharref kavramlar. Meş'umdur, sen meyşum kullanıyorsun. Ama sen meyşumu aynı meş'um manasına, yomsuz manasına alıyorsun. Asas tahrif edilmiş. Bu vad'den çıkmadı mı?
Ve muktadayatu tab'i. Muktadayatu tab'i nedir? Bu da vada yok. Bu tab'i aklidir. Ühhu, ühhu dediği anda. Adam hasta yedullu ala vec'i sadr. Göksü ağrıyor, adam hasta. Nezle. Boş boşuna ühhu ühhu demez ki. Muktadayatu tab' vad'a girmez. Bir de akıl de deseydi dahi olmaz mıydı? Vad'i tab'i. Bak, vad'i, tab'i, akli. İnşallah anlaşılmıştır. Şimdi akli niye demedi? Çıkmasına ihtiyacı yok ki. Bence bunda söyleseydi tekmilen lil kaide olurdu. Öyle değil. Laz amca diyor ki zaten bununla bir alakası yok. Niye söylesin ki? O ki tabii söylerken akli de çıktı deseydi öyle değil. Kim kaldı vad'de biliyorsunuz? Bakiyel harfu. Bak. Minel Basra min mevdu'dur. Lil ibtidail cüz'i. Bu dedi vudi'a girdi. Muharraf çıktı. Meyşum meş'um çıktı. Lienne ihtiyacehu. İhtiyacıl harf kime muhtaçtır milel Basra? İlâ müteallakihi ki Basra'dır ile değil. Fi dilaleti manaya dilalet ve fehmi mana diyor ya. Şimdi harf var ya harf. Manasına delalet etmesi için ibtidai cüz'iyi ifade etmek için bu da cumhur-u nuhatın tahlilidir. Kime muhtaçtır? Müteallaka muhtaçtır. La fi ta'yini vel ca'lil mezkureyni. Nerede ca'l ile ta'yin geçti biliyorsun? Şahsi tarifinde geçti. Huve ta'yinul lafzi ve ca'lu bi izaide geçti ya. Mesela anlaşıldı mı? Feyahtaju ileyhil musta'milu. İleyhi müteallakaha. Müstamil müteallaka muhtaçtır. Ve illa iptida anlaşılmaz. Lel vadi'u. Şimdi vadi bazen hiç e, Basra'yı demese de bilir nereye gittiğini. Ama müstamil onu söylemese anlaşılmaz, öyle değil.
Tane tane size mana verdim, bir gubar kalmadan hakkını vermeye gayret eder. Mecaz da vudi'aya girer mi? Cevap. Ve emmel mecazu fela vad'a fihi. La şahsiyen ve la nev'iyen. Şimdi mecaz ne? Vad'u şey fi gayri mevdu'i lehu. Öyle değil. Yahu hayvan-ı müfterisi esedi, racül-i şucaata mecaz değil midir? Bir de kinaye var, kinaye. Kinaye beynel mecazi vel hakikadir. Keza zekerehu şerif fi haşiyetil mutavvel. De bakayım, mutavveli kim yazdı? Teftazan. Seyyid Şerif Cürcani var. Kendi Ehli Beyt diyor ha. Adam hakikaten ilmül kelamda fursanlardandır. Meydandandır ha. Belagat ve ilimin taammukunda hakkı yenilmez bir alim. Şimdi değerli kardeşim, naam. Sen dikkat edersen bizim Birgivi ikide bir eski ulemanın menhecini kullanır. Cevabun an sualin zihni kurar. Naam dedi, o zihnindeki soruya cevap. Dedi naam kad yuqalu innel mecaze mevdu'un bin nev'i. Bak nev'i şahsi değil. Vad'i nev'i var mecazda. Bimana enne kulle mevdu'in li ma'na yecuz istimaluhu fi gayrihi. Başkalarda da kullanılır. İzâ vucide itlâku minel alâkâtil mu'tebire. Mu'tebere. Bak bir alakati mu'tebere şu. Esedi. Bak misal veririm daha otursun. Esed hayvan-ı müfteris değil midir? Onu racül-i şudada alaka var ki şecaattır. Alaka yok mu? Buna da bazıları demişler ki nev'i vad'a girer demişler. Lakin haza istimaldır. La vada. Asas iyi konuş da bu istimaldır. Yani biz racül hayvan-ı müfteris esedi getirdik racül-i şucaata, bu istimaldır. Buna vada denilmez ki. وَلَوْ قِيلَ نُسَمِّيهِ وَضْعًا. Biri dese ben zorla ismi vad'i nev'i koyuyorum. Öyle değil. فَلَا مُشَحَّةَ fil istilah. Nasıl okunur? Şeddeli ha. Ben dedi senin istilahına karışmayacağım. Kullanabilirsiniz. La muşahha.
Fezahere ennel vad'a yahussul hakika. Ben diyorum ki hakikatte vada ona hastır. Mecazda vada olmaz, istimal olur. Ve innel istimal ya'ummuha vel mecaze vel kinaye. İstimal hem hakikati hem mecazı hem kinayeyi işgal eder, ihata eder. Barakallahu fina ve fikum. Allah yerhamna ve yerham İmamül Birgivi ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.